Merhabalar arkadaşlar. Tarot Nurum, Ruhum, Şifama, Yuvama, Yüreğime kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden merhaba diyorum arkadaşlar. Birkaç arkadaşım da bugün bana özelden mesaj atmış. Neredesiniz Cansel Hanım diye. Buradayım arkadaşlar. Söylediğim üzere çok yoğun seanslarım var. Ayrıca benim aldığım kendi eğitimlerim var zaten. Eğitim sınıflarım var. O yüzden de çok fazla sizinle haşır neşir olamıyorum. Çünkü aşırı derecede yoğun bir şekilde çalışıyorum arkadaşlar. Seanslarım da çok fazla yoğun oluyor. O yüzden bazen gece yarılarına karşı, sabaha karşı bile seans yapıyorum ki ertesi güne kalmaması için. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Şimdi gelin hep birlikte aklınızdaki kişilere bakalım. Onlarda durumlar nasılmış? Hele onlar nasıllarmış bugün? Niyet ediyorum Allah'ın izniyle en yüksek bilgiyi ilahi plandan almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hep birlikte bakalım aklımızdaki kişiler ne durumdalarmış diye. Kolektifin aklındaki kişiler ne durumdasınız söyleyin bakalım. Kolektif adına bakıyoruz arkadaşlar. Zihin, kalp ve de eylem ve gündem olarak bakacağız. En alt hem eylemi hem gündemi olacak. Bakalım kolektifin aklındaki kişiler ne durumdalarmış. Geniş ve derin bir açılım şeklinde bakalım arkadaşlar. En ince ayrıntısına kadar bakalım ne haldeler. Kolektifin aklındaki kişiler söyleyin bakalım ne durumdasınız. Rumi'den bir de destek alalım. Bakalım en son eylemde ne verecek bize. Bakalım kolektifin aklındaki kişiler ne durumdalarmış. Ve de niye böyle yaptıklarına dair en azından biraz bir şeyler anlayabiliriz arkadaşlar.
Kolektifin aklındaki kişiler söyleyin bakalım ne durumdasınız? Sizin hayatınızda neler oluyor? Şimdi kolektifin aklındaki kişilere şöyle bir bakacak olduğumda yakın geçmişte zaten aklınızdaki kişiler uykusuz geceler geçiriyorlarmış. Yani bu olan biten durum karşısında çok fazla böyle kafa yordukları ve artık yani son bir karar almak istedikleri bir evreye gelmişler. Evet, ego çatışmaları var. Aranızda ego çatışmaları yapan arkadaşlarımız olmuş ama bu yaptığınız ego çatışmaları tabii ki çok büyük yankılar uyandırmış aklınızdaki kişilerde. Yani kendileri de farkında ego çatıştırdıkları için bu olan biten olaylar bundan ötürü zaten gelişmiş. Çünkü aranızda çok fazla ego çatışmaları var. Hani siz alttan alsanız o almamış, o alttan alsa siz almamışsınız. Ama daha fazla ağırlık yön kendisinden kaynaklı. Çünkü sabahlara kadar uyuyamıyor aklınızdaki kişiler. Yakın bir geçmişe kadar zihninde öylelermiş. Yani uykusuz geceler, işte artık verilmesi gereken bir karar olduğunu anlamışlar. İtaatkar olmak istemişler, teslim olmak istemişler. Boyun eğmek, karşı koymak, koymamak, kendine vermek ve pes etmek diyor. Yani itaat etmek istemişler size karşı zihinlerinde ama işte ego çatışmaları yaptıkları için birazcık kendi iç dünyalarında büyük bir muhakeme yaşamışlar. Bu yüzden de sabaha kadar uyuyamamışlar. Yakın bir geçmişte zihninde şöyle bir şey olmuş. Hani sizinle iletişime geçmek, sizden irtibat almak, işte bilgi almak istemişler. Biraz sizinle kontak kurup sizinle bu olan biten hakkında konuşmak istemişler yakın bir geçmişte. Burada bazıları için ise diyor ki resmi bir evrak veya iş durumunun süreci olan etkisi de olabilir. Belki eğer bir yerden resmi evrak falan bekliyorsa, özel bir mahkemeden gelecek olan bir karar falan varsa belki o yüzden de beklemiş olabilir. Ama yakın bir geçmişte sizinle iletişime geçmeyi düşünmüş yani açıkçası. Kalbinde ne hissetmiş diye baktığımda, kalbinde de zaten burada bir üçüncü kişilerden kaynaklı ihanetten bahsediyor aklınızdaki kişiler. Yani üçüncü konular olabilir, üçüncü insanlar olabilir, üçüncü durumlar olabilir. Yani bu ihanet her türlü ihanet olabilir arkadaşlar. Belki verdiği sözü tutmamıştır. Belki gerçekten sizi aldatmıştır. O da onun farkında, yani bu yaptığı ihanetin farkına vardığı için bilge kartıyla birlikte geldi. Diyor ki bir mevzuyla ilgili aydınlanma, olgun ve bilge canlanan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma. O biliyor yaptığı ihanetlerin farkında. Kendi içine döndüğünde yani ihanet edenin kendisi olduğunu, elinde bayrak taşıyanın, ihanet bayrağını taşıyanın kendisinde olduğunu çok iyi biliyormuş yani. Kendisinin resmen bu ilişkide yalan söyleyen taraf, ihanet eden taraf olduğunu adı kadar emin. Ve öyle bir bilgeliğe ulaşmış ki kendi iç dünyasına döndüğünde bütün problemlerin kendinden kaynaklı olduğunu fark etmiş, farkına varmış.
Ve kalben de sizinle köklü ve sağlam ilişkiler istemiş, sağlık ve huzurlu bir dönem istemiş, temeli sağlam oluşturulmuş meseleler istemiş. Ya kalbinden bunları geçiriyormuş. Eylemine baktığımda da eyleminde de yalnız kalma korkusu olduğu için sadece hayallere dalmakla yetinmiş. Korku ve tedirginliğe kapılmış. Seçim yapmak zorunda hissetmiş kendisini. Sizin onu beklediğinizi biliyormuş. O kendisi de beklemiş bu yüzden. Ama tabii ki biraz aklı beş karış havadaymış. Her ne kadar bir seçim vermek istese de tam gözünün önünü göremediği için, yalnız kalmaktan korktuğu için herhangi bir eylemde bulunmamış yakın bir geçmişte. Şimdiye baktığımda ise şimdi ne düşünüyor dersek aklınızdaki kişiler şu anda kendilerince bir hedef belirlemişler, yönlerini seçmişler, karar vermişler. Kendi kalbinin sesinden yana kullanmışlar bu hedeflerini de. Onların hedefinde ne var diyorsanız kalbinin sesinde artık kim varsa, kalbinden geçen, sevdiği insan kimse onu düşünüyor. Tabii aranızda düşmanlıklar söz konusu olmuş. Ya kendi düşmanca davranmış ya siz ona düşmanca davranırsınız diye biraz tedirginlik yaşıyor. Çünkü düşmanlık kartı diyor ki kırıcı veya yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike. Ama her ne pahasına olursa olsun zaten kalbinin sesini dinlediğinde o hedefini belirlemiş. Şu anda zihninde size dair bir güzel hedef belirlemiş. Yani sizinle ayakları yere sağlam basan ciddi bir ilişki istiyor. Şu anda zihninde ne var derseniz onun hedefindeki tek şey kalbinin sesi yani. Kalbinin sesini kendine hedef yapmış. Kalbindeki insan her kimse ona doğru gitmek istiyor. Ve de zihninde o var, kalbinde de kale gibi sağlam gitmek istiyor. Onu size söyleyeyim. Şu anda kale gibi sağlam gidebilmek için, sizinle güzel romantizm yaşayabilmek için gidilmesi gereken bir yol olduğunu biliyor. Evet, birazcık kurnazlık enerjileri çalıştırıyor. Maske takıyor. Yani aldatmak, aldanmak gibi durumlar söz konusu. Arkadan iş çevirme, gerçek olmayan bir durum. Keskin zeka, açık gözlülük diyor zaten burada da. Yani aklınızdaki kişiler evet gidilmesi gereken bir yol var ama şu anda hala kurnazlık enerjilerinde bulunuyorlar. Yani olanı olduğu gibi yansıtmıyorlar. Size maskeler takıyorlar. Hani mutsuzlarsa bile yani mutluymuş gibi davranıyorlar ama kalben istedikleri şey kale gibi sağlam gelebilmek size. Şu an eylemine baktığımda sürekli sizi gözetliyor. Yani çevrim içi misiniz değil misiniz diye. Ortada büyük bir aşk var. Aşkınız gerçek yani. Buradaki aşk gerçek aşk arkadaşlar. Aranızda çok büyük bir gerçek aşk var. Bedensel ve ruhsal güçlü duygular hissediyorsunuz. Ama gel gör ki tabii ki aklınızdaki kişiler eyleminde de kalbini kapatmış ve bir sandığın içine gizlemişler. Yani onlar şu anda kalplerini gizliyorlar. Duygularını gizliyorlar. Şu anda kalplerini öyle bir kitlemişler ki stratejik hamle yapıyorlar tabii ki. Ama sürekli bakıyorlar siz çevrim içi misiniz değil misiniz, sosyal mecralarda ne paylaşmışsınız, gözleri sürekli sizin üzerinizde. Şu anda somut bir karar almışlar kendi iç dünyalarında. Biraz bekliyorlar, doğru zamanı gelmesini bekliyorlar. Şu anda kalpleri sandığın içerisinde gizli yani.
Aşkları gerçek. Size gelince de somut, elle tutulur, gözle görülür bir şekilde gelecekler. Bu yüzden de somut bir şekilde gelebilmek adına doğru zamanda doğru hamleyi yapmak için birazcık daha bekleme enerjilerindeler. Daha çok gözlem enerjisi içerisine girmişler. Hani sizi gözlemliyorlar. İlk fırsatta hemen gelmek istiyorlar. Şu an eyleminde öyle gözüktü. Ortak yakın gelecekte de artık sizin için emek verecek aklınızdaki kişiler. Bakın burada şey var, denge kartı var. Yani dengeye gelecekler ileriki bir aşamada da. Zihnin zaten zihnen şöyle bir durumdalar. Ortak yakın gelecekte. Ruhsal denge diyor, bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamak. Yani artık daha da bir dengeye gelecekler. Gelgit enerjisinden çıkacaklar aklınızdaki kişiler. Geceyle gündüz kadar eşit olacaklar. Ve reddediyorlar. Yani dengesiz olan her şeyi reddedecekler. Bir bakayım orada başka neyi reddediyorlar. Aklınızdaki kişiler ortak yakın gelecekte neyi reddediyorlar? Ha, duygu karmaşasını reddediyorlar. Yani size gelince gerçekten kale gibi sağlam gelecekler. Haberiniz olsun. Aklınızdaki kişiler ortak yakın gelecekte gelince sizin için emek verecekler. Ve burada duygu karmaşasını da reddediyorlar. Yani bir daha gelgit enerjisinde olmayacaklar. İlerleyen aşamada geldikleri zaman duygu karmaşasından çıkacaklar. Artık adam gibi adam veya kadın gibi kadın olup gerçekten ayakları yere sağlam basan tek verdikleri bir karar için eyleme geçecekler. Yalnız bir kişiyi seçecekler. Ya sizi ya başkasını. Ben sizin için baktığım için zaten sizi seçecekler muhtemelen, yüksek ihtimalle. Çünkü artık dengeye gelip de seçecekler. Hani gelgit enerjisinde olmayacaklar. Bir gelecekler, pir gelecekler, sağlam gelecekler yani. Çünkü köklenmek için dengede gerçekten ruhsal ve fiziksel olarak uyumu yakalamak için gelecekler. Ortak yakın gelecekte zihninde onu tasarlıyor aklınızdaki kişiler. Zaten kalbine baktığında da kalbinde de güneş var. Her halükarda yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir sayfa açılacak. Bir dönüm noktası açılacak hayatınızda. Burada diyor ki belirsizlik, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememem. Çünkü öyle bir hiç hissediyor ki kendini, kalbiyle zihni arasında öyle bir sıkışmış kalmış ki ortak yakın gelecekte de halen o sıkışma devam edecek. Zaten o sıkışmışlık hali olgunlaşmaya doğru götürüyor aklınızdaki kişileri ama her halükarda kalbinde güneş var. Yani sizinle yepyeni bir sayfaya başlayacak. Ortak yakın gelecekte eylemine baktığımda burada bir uzaklaşmadan bahsediyor. Orada neyden uzaklaşacak aklınızdaki kişiler, bir ona da bakalım. Ay, kart kendini attı. Aa, kavuşma. Bakın kavuşma verdi, gördünüz mü? Kart direkt kendini attı yani. Şimdi diyor ki ilerleyen aşamada ortak yakın gelecekte aklınızdaki kişiler uzaklaşma ve kavuşma verdi. Yani bir yerden uzaklaşıp sizinle kavuşacaklar.
Çünkü onlar artık kendi sezgilerini dinleyerekten çok güzel plan ve proje yapmışlar. Ama şu anda geleceğe dair size gelince sağlam, kale gibi sağlam gelebilmek adına şu anda bütün planlarını, bütün duygu, düşünce ve hislerini gizliyorlar ki siz onların planlarını bozmayasınız. Yani aklınızdaki kişiler bir plan yapmışlar, bir proje gerçekleştirmişler kendi iç dünyalarında. Onlar siyahtan beyaza doğru bir geçiş yaşayacaklar. Artık kendi kaderlerini de kendileri yazmaya başlayacaklar. Kimsenin eline vermeyecekler kaderlerini. Çok güzel, kutlu, mutlu bir hoş kavuşma olacak. Şu anda maske takıyor gibi gösterdi kendini. Maskeyi şöyle takıyor. Yani duygularını gizliyor, işte eylemini gizliyor. Belki sizi bile engellemiş olabilir. Şu an sizi engellediyse emin olun ki onun belli bir planı var. Eğer yanında da bu planı bozacak insanlar varsa daha fazla kimse sizin aranızı bozmasın, yuvanızı yıkmasın diye aklınızdaki kişiler bir süre maske takıyorlar, hakikati saklıyorlar. Olanı olduğu gibi size yansıtmıyorlar. Mutsuz olsalar bile bunu gülümseyişiyle süslüyorlar ki oyunları bozulmasın diye. Onlar çok güzel bir plan, bir oyun hazırlamışlar. Yani burada diyor ki gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir. Burada da diyor ki varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun. Yani her halükarda aklınızdaki kişiler zaten sizin için bir şeyler yapacaklar, yapıyorlar. Onlar plan ve projelerini hazırlamışlar. Yalnız size şu anda maske takıyorlar. Sizi belki engellemiş olabilirler ama onların planı, yani onlar bir plan belirlemişler, bir hedef belirlemişler. O hedefe ulaştıkları anda zaten çıkıp size gelecekler ve güzel bir kavuşma yaşayacaksınız. Bir yerden uzaklaşmaları lazım. Çünkü oradan uzaklaşabilmeleri için de sağlam bir uzaklaşma yapmaları lazım. O yüzden şu anda maske takıyor gibi göstermiş kartlar ama yıldızlar kartıyla birlikte geldi. Yani yıldızlar diyor ki olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vaat eden bir durum. Peki aklımızdaki kişiler burayı gerçekleştirebilecek mi? Bir meleklere sormak istiyorum. Gerçekten o... Şimdi aklınızdaki kişilerin bir hedefi var. Bir yerden uzaklaşacak, ondan sonra size gelecek. Ama oradan uzaklaşmadan önce sağlam bir uzaklaşma yapmak istiyor. Kendini madde maneviyen garanti altına almak istiyor. Onu yaptığı için de sizi belki engellemiş olabilir. Çünkü sizle konuşsa planları bozulacak. O yüzden ya sizi engelliyor ya da size bütün olanı olduğu gibi anlatmıyor. Hislerini, duygularını ve gelecekte yapacağı planlarını sizden gizliyor şeklinde gözüktü burada. Çünkü bir yerden uzaklaşacak, diğer tarafla kavuşmaya geçecek. Yani ben sizin için baktığım için sizinle kavuşması için bir yerden uzaklaşması icap ediyor. Onu da yaparken sağlam bir uzaklaşma yapması lazım. Onun bu aşamada karşısına çıkıp da sizin onun planlarını bozmamanız için sizden uzak duruyormuş. Bir bakayım o eylemini gerçekleştirebilecek mi? Meleklere soralım. Melekler dedi ki toprak ası bolluğun akışı, gelecek vaat eden bir girişim. Önemli dokümanlar ya da kontratlar, evet. Gayet de mükemmel yapacak. Aklınızdaki kişi bir hedef belirlemiş. O hedefe ulaştıktan sonra zaten size gelecek. Siz burada kavuşacaksınız.
Az daha sabır eylerseniz eğer bakın bir yerden uzaklaşacak, ondan sonra kavuşma. Bu kavuşmayı gerçekleştirebilmek için güzel sağlam bir plan yapmış aklınızdaki kişiler, o plan çerçevesinde ilerliyorlar. O planı da yaparken asla onların planlarını sizin bozmamanız icap ediyor. Siz onların planlarını bozmayasınız diye sizden uzaklaşmayı seçmişler ama ondan sonra yapacakları ilk eylem sizinle kavuşmak olacak. O kafalarındaki istedikleri o plan ve programı oturtturduktan sonra zaten ona da ulaşacaklar. Melekler öyle söyledi. Dedi bolluğun akışı, gelecek vaat eden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar. O amacına ulaştığı anda zaten size gelecek. Siz çok güzel bir kavuşma yaşayacaksınız. Yıldızlar yani kader de sizi destekliyor. Çok şanslı bir zamanlamaya gireceksiniz. Ve bu mükemmel kavuşmayı da yaşayacaksınız inşallah. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Sizler de sevgiyle alıp kabul edin arkadaşlar. İnşallah çok güzel bir kavuşmanız olsun. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sevgiyle aldım, kabul ettim yazın yorumlara ve bu enerjiye dahil olun arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Siz bir şeyi nasıl istiyorsanız Rabbim o şekilde size nasip eylesin. Ama daha kolaylaştırılmış bir şekilde versin ki siz de yorulmayın bu saatten sonra. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Baba.
Bay bay. <laughs>